Sevgili dostlar, değerli halklarımız, Adıyaman'dayız. Adıyaman'da depremden en çok etkilenen illerimizden birisi. Neredeyse yüzlerce enkaz var ve bu enkazların altında maalesef insanlarımız var. Önünde bulunduğumuz enkazın altında da ne yazık ki insanlar var. Ve depremin üzerinden 24 saat aşkın zaman geçmiş olmasına rağmen herhangi bir müdahale yapılmadı. Ne valilik, ne belediye, ne emniyet müdürlüğü, ne jandarma, yani devletin aklımıza gelen tüm kurumları ortada yok. Sadece bir otelde bulunan Kıbrıslı öğrencilerin yüzü suyu hürmetine diyelim, Kıbrıs'tan gelen bir ekip orada çeşitli arama, kurtarma çalışmaları yaptı ama maalesef çok ağır bir yıkıntı olduğu için oradan canlıya ulaşılabileceğini sanmıyoruz. Şimdi Adıyaman'da devletin herhangi bir müdahalesi, herhangi bir yönlendirmesi, yardımı, enkaz kaldırması yok. Bunu kınıyoruz. İki, toplumun, insanların çok büyük ihtiyaçları var. Şu anda gördüğünüz gibi elektrik kesik, su yok, doğalgaz yok, ısınma sorunu var. Artçı depremler nedeniyle ve evdeki tahribatlar, yıkımlar nedeniyle insanların çoğu dışarıda kalıyor. Bir kısmı belki köylerine gitti. Böyle bir durum var. Bir de yardım için özellikle daha önce de söyledik. Yardım için öncelikle kuru gıda ve benzeri yardım gerekiyor. Su gerekiyor, su yok. Ve mümkünse jeneratör gerekiyor. Bu tür şeyler gerekiyor. Ama biz bir kere daha yurttaş dayanışması Edirne'den Kars'a, Trabzon'dan Antalya'ya, Türkiye'nin dört bir yanına Kürt, Türk, Arap, Süryani, inanan, inanmayan, Alevi, Sünni, lütfen insanlık, eşitlik, adalet için, varlık, birlik, dirlik için dayanışma içerisinde olalım. Zira ne hükümetten ne devletten bir hayır yok.